yüz kat daha lezzetli yemekler, üç havalı kahraman ile on dakika boyunca eğlence, birbirimizi daha yakından tanımanın zamanı geldi. Sadece bir Twix mi? Ne kadar az. Neyse yine de hiç yoktan iyidir. En azından onu yiyeceğim. Görünüşe göre birileri çok acıkmış. Ay dikkatli ol. Tam alnından vurdun. Beni daha fazla rahatsız etmeye devam edersen bunu bir kez daha yapacağım. Ben bir şeyler düşündüm bakın. Korkuyorum. Testereyi hemen çek. Sakin olun. Twix'i kesmek için ona ihtiyacım var. Dikkatli ol. Her tarafa kırıntılar uçuşuyor. Hepsi bu. Neredeyse başardım. Sadece son kesim kaldı. Şimdi çikolatayı daha rahat yiyeceğiz. Baksana bizi kirlettin. Ay affedersiniz. İstemeden oldu. Bakın ne kadar harika bir iş çıkardım. Görünüşe göre çok daha fazla çikolata oldu. İki parça çikolata vardı. Şimdi ise on tane. Süper. Twix'in bitmesini istemiyorum. Bu kaçınılmaz ama her şeyin kendi artısı var. Şimdi yiyebilirim. Ambalajlar, onları hemen çıkarmalıyız. İyi iş çıkardın. Teşekkürler. Şimdi hepsini bir kere de yiyebilirim ve hiçbir şey beni rahatsız edemez. Ne kadar lezzetli, ne kadar güzel, hala birçok çikolatam var. Buldum. Ya biberonu neden aldın? Ay kafam. Neden sürekli bana bir şeyler atıyorsunuz? Üzgünüm, sadece çikolatalı süt yapmam gerekiyordu. Ve sanırım işe yaradı. Eminim Twix onunla daha da lezzetli olur. Evet, harika bir uyum. Denemek isterdim. Başka bir zaman. Şimdi benim sıram. Bu kadar çikolataya ne yapacağımı biliyorum. Öncelikle tüm ambalajları üfleyeceğim. Vay canına, bunu nasıl başardın? Süper. Şimdi kalenin inşasını başlayalım. Bunun için bir spatulaya ve tatlıdan çimentoya ihtiyacım var. Yani Nutella'ya. Tanrım ne kadar güzel kokuyor. Eminim çikolatam Twix'e mükemmel bir katkısı olacaktır. Bakın bu tatlı tuğlalarımı ne kadar sağlam bir şekilde birleştiriyor. Çok az kaldı. Ve en yukarıya da son bir dokunuş. Süper. Ne kadar uzun bir kule oldu. Onun tadına bakmalıyız. Ha, kule neden sallanıyor? Ne yapıyorsunuz siz? Şimdi düşecek. Hemen durun dedim. Hayır. Hayır, sanırım onu dinlemeliydik. Siz şimdi görürsünüz. Üzgünüm, dayanamadık. İyi ki kaskımı taktım ve acımadı.
Vay canına, jelibon gözler. Kendi porsiyonumdan çok diye bahsedemem. Burada sadece bir tane göz var. Birisi yine en küçük porsiyonu aldı. Benimle dalga geçmeyi bırak. Burada komik bir şey yok. Sadece şaka yapmıştım. Yüzüme vurmamalıydın. Neyse, şimdi intikamımı alacağım. Bakalım böyle şakalardan hoşlanıyor musun? Bence biraz ürkütücü görünüyor. Yardım et bana. Ne oldu? Bu senin gözün mü? Ne kadar kötü. Bana <laughs> buna bakamıyorum. Korkutucu değil mi? Neler oluyor? Neden bana gözlerinizi attınız? Ay, sanırım şakam kontrolden çıktı. Yardım edin, boğuldum. Kahvaltı yapmanın tam zamanı. Bu çikolatalı toplar çok lezzetli. Anneciğim, göz. İyi ki bu sade bir şakaydı. Korkmuştum neredeyse. Bu arada gözler çok lezzetli. Kesinlikle bayılacaksınız. Ne yazık ki elimde başkası yok. Öyleyse benim sıram geldi. Umarım ben de severim. Evet, bu çok lezzetli. Jelibona bayılırım. Hey, ellerini nereye götürüyorsun? Bu benim porsiyonum. Tüm gözler benim. Ne kadar yumuşak ve tatlılar. Süper. Hepsi sevdiğim gibi. Ya birazcık verir misin lütfen? Evet, bize sadece bir tane göz ver lütfen. Üzgünüm ama artık hiçbir şey kalmadı. Çok geç. Kendimi biraz garip hissediyorum. Ah, bu da ne böyle? Anneciğim, yüzüme ne oldu? Görünüşe göre birisi fazla yemiş.
What?
Bir tane mi? Şuna bakın, daha önce hiç yüz tane paket cips gördünüz mü? Birinin şanssız olduğunu görüyorum. Kesinlikle daha şu cipsi bile yakalayamıyorum. Ne yapmaya çalışıyor? Büyütece ihtiyacım var. Nihayet onun yardımıyla yiyebilirim. Yaşasın. Cipsleri almayı başardım. Tadına bakacağım. Ay, sanırım bu kadar. Ne kadar hızlı. Hatta bu en iyisi. Şimdi ben ne kadar sıkı bir kapak. Onu çıkaramıyorum. Hadi ama açıl. Görünüşe göre birileri hala aç kalacak. Hayır, buna katılmıyorum. Her şekilde kavanozu açacağım. Bakın, başardım. Onu neden attın? Size neler yapabileceğimi göstermek için. Vay canına, süper. Bu saygıyı hak ediyor. Tabii, ben sadece cips yiyen bir ustayım. Ay kafam. Her şey gözlerimin önünde yüzüyor.
Sanırım biraz daha pratik yapması gerekiyor. Evet, biraz kendine gelsin. Ben de kendi cipslerimi yiyeceğim. İkimiz en iyi arkadaşız, unuttun mu? Benimle de paylaş. Paketi değil, cipsleri demek istedim. Üzgünüm, ne dediğini duyamıyorum. Ay, sanırsam kötü zamanlama. Ne kadar lezzetli, duramıyorum. Dikkatli ol, neredeyse yine bana vuracaktın. Pekala, bu şekilde devam edemez. Aa, çok acıdı. İnanılmaz derecede şanslıyım. Sonuca varmak için acele etme. Hak ettiği de bu, tam gereken. Brokoli mi? Ciddi misiniz? Benim de lahana yerine bir çeşit çekirdeğim var. Peki onunla ne yapmalıyım? Hiçbir fikrim yok. Böylesine yiyeceğim. Ay, çiğneyemiyorum. Ne düşündün? Bence onu toprağa eklemeliyiz. Yeter artık, bunu bize atmayı kes. Daha derin bir delik açmam gerekiyor. Aksi takdirde büyümez. Ama senin yüzünden hepimiz buradayız. Toz içinde. Aa, şimdi benim tohumum da öyle. Gerçekten bunun bir işe yarayacağını mı düşünüyorsun? Yakında öğreneceğiz. Şimdilik lahananı ye. Iy, iğrenç kokuyor. Sebzelerden nefret ederim. Çok lezzetsizler. En küçük kısmı aldığım için şanslıyım. Of, umarım onunla başa çıkabilirim. Acilen kola içmem gerekiyor. Aa, şu şişeyi bana ver. Bitkimi sulamam gerekiyor. Neme ihtiyacı var? Peki bu ne işe yaradı mı? Evet, filizlenmeye başladı bile. Olamaz, süper. O zaman dene, afiyet olsun. Her şeyin bununla biteceğini biliyordum. Keşke hiçbir şey yetiştirmeseydim. Ben brokoliyi sevmiyorum. Ben lahanayı sevmiyorum. <laughs> Ve bu arada toprak içindesin. Ama başardım. Şimdi sen. Sanırım hepsini nasıl yiyeceğimi biliyorum. Bakın orada bir kuş var. Aptallar inandılar. Onları parmağımın etrafında oynatmam çok kolay. Her şeyi yoğmuş gibi yapacağım ama başka bir yerlere dökeceğim. Beni kandırmaya mı düşündün? İşe yaramayacak her şeyi yakalayacağım ve geri getireceğim. Tamam, neredeyse bitti. Geriye sadece bir lokma yemem kaldı. Peki ya diğer her şey ne olacak? Teşekkür etme. Bunu senin için yakaladım. Görünüşe göre planım başarısız oldu. Beni yakaladılar. Dikkatini dağıtma, ye.
Skittles mı? Harika. Herkes büyük porsiyon almadı. Kulağa ne kadar üzücü gelse de sadece bir tane var. Ezik. Son gülen iyi güler. Ben ne yapacağımı biliyorum. Neden telefona ihtiyacım var? Yakında her şeyi siz kendiniz göreceksiniz. Sadece şekerlerimi biraz arttıracağım. Vay canına, bunun mümkün olduğunu bilmiyordum. Şeker hala sadece bir tane ama ne kadar da büyük, süper. İşte bu. Vay canına, ben de böyle bir şeker isterim. Aferin sana. Evet, devam ediyorum, hadi. Benim de harika bir planım var. Ağzımla şeker yakalayacağım. Tamamen ıskaladım. Tamam. Bunu aklından çıkarma. Çıkarmayacağım zaten çünkü daha iyi bir şey buldum. Hemen kes şunu. Bunlar benim şekerlerim. Onları kendim yiyeceğim. Hangi renkten başlasam ki? Ne kadar çok var. Bundan mı? Yoksa bundan mı? Evet, ne yapacağımı biliyorum. Bu da ne böyle? Henüz anlamadım ama belli ki bir şeyler planlıyor. Bu bana ne yapacağımı söyleyecek olan bir kazan kazan piyangosu. İçinde turuncu bir şeker var. Bu ne anlama geliyor? Tek bir şey. Şimdi ne seçeceğimi biliyorum. Portakal şekerine ihtiyacım var. Peki tadı nasıl? Hoşuna gitti mi? Çok. Şimdi hangi sıraya göre benim şekerlerim olduğu umurumda bile değil. Belki ben de senin piyangon oynarım o zaman. Vay canına, şuna bak. Vay be! Şanslı balonu çektin. Kocaman bir şekerin hayalini kurdum ve sonunda hayalim gerçek oldu. Bu harika. Şuna bakın, içinde bir sürü şeker var. Hadi arkadaşça paylaşalım mı?
Please.
Tamam, bu harika bir fikir. Benim için bir sakıncası yok. Çok teşekkürler. Nefis. Unutma, lezzetli bir şeyin varsa arkadaşlarınla paylaş. Ve bir dahaki sefere de onlar seninle paylaşacaklar.